Biz artık şehir yaşamını nasıl değiştirebiliriz konusunu incelemeye, yöntemler geliştirmeye çalışıyoruz. İşte tam bu noktada kentsel gelecek tasarımı gibi bir bakış açısı sadece kamu kurumlarıyla, mevcut siyasetle sınırlı kalmaksızın çözümler üretmeye aday. Burada ne üreteceğimizi de şöyle somut anlatmaya çalışayım. Aslında bu anlattıklarımın bir ihtiyaç olarak herkes tarafından hissedildiğini düşünüyorum. Örneğin bir şehri yöneten belediye başkanı, bir şirketin başındaki CEO ya da bir sivil toplum kuruluşunun yöneticisi ya da bir sokak hareketinin, bir mahalle örgütlenmesinin başındaki insan hayaller kurmak istiyor. Bir şeyler yapmak istiyor. Bir yere gitmek istiyor. Gitmek istediğiyle ilgili de kabataslak bir fikri var. Mesela belediye başkanı diyor ki öyle bir park yapayım ki şehrime diyor. İnsanlar o parkta mutlu olsunlar. Ayrıcalıklı olduklarını hissetsinler. Başka bir yerde de öyle bir park olmasın. Ama nasıl oluyorsa o belediye başkanı benzerlerinin binlercesi olan parklardan bir tane daha yapıyor. Özgün bir şey yapamıyor. CEO şirketinde insanların kaybını engelleyemiyor. Sivil toplum örgütü bürokratik bir mekanizmaya dönüşüyor. Herkes hayal ettiği yere gidemiyor. Onların buraya gitmelerini sağlayabilmek için birilerinin oturup insanları nasıl bir araya getirecek bu gelecek hayali için, o gelecek tasarımı için ve farklı yöntemleri, mekanı nasıl kullanacak konusunda hızlı, çevik bir yöntem üretmek zorunda. Kentsel gelecek tasarımı bunu yapacak aslında. Yani biz elimizdeki uzman havuzuyla, geniş ağımızla işin uzmanlarını bir araya getirip ihtiyaç duyulan her yerde geleceğe ilişkin, kentlere ilişkin doğru, küçük ama etkili fikirler üretmenin peşindeyiz.